Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Yaz okulu sınavlarından sonra 2023-2024 eğitim yılına gireceğiz. 2023-2024 eğitim yılının da ücretleri yavaş yavaş belli olmaya başladı. İstanbul Üniversitesi'nde belli oldu arkadaşlar. Şimdi ona bakacağız. Diğer açık öğretim üniversitelerinin ücretleri henüz belli değil ama onların da ilerleyen süreçte belli olacaktır. Çok yakında belli olacaktır. Açık öğretim ücretlerine geçtiğimiz yıl %100 civarı zam yapılmıştı. Bu sene belki daha az yapılır diye bekliyorduk ama aşağı yukarı yine zamlar aynı seviyede arkadaşlar. Çok da düşük değil. Geçtiğimiz yıl ücretler ne kadar olmuştu arkadaşlar? Bakın şöyle gösterelim. 750-850 TL civarı, 600 TL var bir tane. Yaşlı bakımı var 600 TL. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde geçtiğimiz yıl ücretler bu şekildeydi arkadaşlar. Peki bu sene ne kadar oldu? Şimdi birlikte bakalım. Kayıtlı öğrenciye gelelim arkadaşlar. Şurada materyal ücretleri var. Materyal ücretlerini arkadaşlar şöyle lisans bölümlerinin ücretleri buradan görebilirsiniz. Ön lisans bölümünün ücretleri arkadaşlar. Genelde 2 yıllık ön lisans bölümünde okuyorsunuz. Ön lisans ücretleri arkadaşlar bu şekilde. Adalet bölümü kaldırıldı ama hala adalet öğrencisi olabileceği için ücret belirlenmiş. Diğer programların ücretleri de bu şekilde arkadaşlar. 1600 TL, 1400 TL civarı. Sadece bir tane yaşlı bakımı 1000 TL. Başka var mı 1000 TL? Bir tane de kültürel miras ve turizm 1000 TL. Diğer ön lisans bölümleri arkadaşlar 1400-1600 TL civarı. Lisans bölümleri de yine aşağı yukarı aynı. Ön lisansla aynı. Lisans bölümleri de yine 1400 TL civarı, birkaç tane 1600 TL var. Şöyle geçtiğimiz yıl ne kadarmış arkadaşlar? Mesela bilgisayar programcılığı yeni bir bölümmüş. Çocuk gelişimine bakalım. 850 TL'ymiş. Bu sene ne kadar olmuş? Çocuk gelişimi 1600 TL olmuş. Yani 816 ikiye katlanmış arkadaşlar. %100 zam yapılmış. Yine geçtiğimiz yılki kadar zam yapılmış bu senede. Bu sene daha az zam yapılır diye bekliyorduk ama yine fiyatlar gördüğünüz gibi ikiye katlanmış arkadaşlar. İş sağlığı ve güvenliği 750 TL'ymiş. Bu sene ne kadar olmuş? İş sağlığı ve güvenliği 1400 TL olmuş. Fiyatlar ikiye katlanmış arkadaşlar. Yani bu sene de yine %100 zam var.
AUZEF'te bu şekilde, İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde bu şekilde arkadaşlar. Diğer üniversitelerde henüz belli değil. Aşağı yukarı yine aynı olacaktır. Bu gördükleriniz de arkadaşlar yıllık ücret değil, yarı yıllık ücret. Yani bunu yılda iki defa ödüyorsunuz. Güz dönemi başında kayıt yenileme yaparken ödüyorsunuz veya yeni kayıt oluyorsanız yeni kayıt olurken ödüyorsunuz. Daha sonra da bahar dönemi başında kayıt yenileme yaparken ödüyorsunuz. İki defa ödüyorsunuz. Yani çocuk gelişimi okuyacaksınız. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde ön lisans çocuk gelişimi okuyacaksanız 1600 TL'yi yılda iki defa ödüyorsunuz. 3200 TL yapar. Yıllık 3200 TL ücret ödüyorsunuz arkadaşlar. Ücretler arkadaşlar yine gördüğünüz gibi bu senede ikiye katlanmış. Diğer üniversitelerde henüz belli değil ama önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde belli olacaktır. Çünkü onların da yavaş yavaş ikinci üniversite kayıtları vesaire başlayacak. Anadolu Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi ve Ankara Üniversitesi'nin ücretleri de arkadaşlar bu ay içerisinde belli olacaktır. Lisans tamamlama bölümlerinin ücretleri de burada arkadaşlar. Uzaktan öğretim ücretleri de burada arkadaşlar. AUZEF'in tüm ücretlerine buradan ulaşabilirsiniz. Uzaktan öğretim ücretleri de arkadaşlar 1900 TL civarı, 1903,5 TL hatta bu 3,5 TL'yi de niye alıyorlarsa artık. İstanbul Üniversitesi'nde uzaktan öğretim ücretleri de arkadaşlar 1903,5 TL arkadaşlar, yarı yıllık tabii ki. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yavaş yavaş 2024 eğitim yılı ücretleri ortaya çıkmaya başladı. Diğer üniversitelerin ücretleri de çok yakında belli olacaktır. Yine sizler de %100 zam bekleyin arkadaşlar. Diğer üniversiteleri okuyorsanız sizler de aşağı yukarı %100 zam bekleyin. Bu şekilde olacaktır. Çok fazla bir fark olmayacaktır. Yani Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde öğrenciyseniz ön lisans bölümlerinin ücretleri 750 TL idi. Muhtemelen bu sene ücretler ikiye katlanmış olacaktır. 1400-1500 TL civarı olacaktır. Dönemlik ücret tabii ki. Diğer üniversitelerin ücretleri belli olduğunda da arkadaşlar yine birlikte oluruz. Onların da ücretlerine bakarız, ne kadar olduğuna bakarız. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.